Bunları nasıl kullanacağım ben? Birisi bana yardım etsin.
Herkese merhaba, ben Kerem. Bugün sizler için hazırladığım özel bir içerikle karşınızdayım. Ofislerde, kırtasiyelerde her gün gördüğümüz, tuşuna basıp geçtiğimiz o dev makinelerin içinde aslında neler dönüyor hiç düşündünüz mü? Bir kağıdı nasıl dijital veriye çeviriyoruz ya da sadece siyah bir tozdan nasıl tıpatıp aynı belgeyi oluşturuyoruz? Bu videoda tarayıcıların ve fotokopi makinelerinin çalışma prensibini, kullandıkları ışık teknolojilerini ve sensörlerini en ince detayına kadar inceleyeceğiz. Hazırsanız kapağı kaldırıp içine bakalım. Önce tarayıcılarla başlayalım. Tarayıcıların tek bir amacı vardır. Analog bir görüntüyü, yani kağıdı, bilgisayarın anlayacağı bir ve sıfırlara dönüştürmek. Peki bunu nasıl yapıyor? Burada başrol oyuncumuz ışık ve sensörlerdir. Siz tarama tuşuna bastığınızda camın altındaki o hareketli kafa, yani scan head devreye girer. Bu kafanın üzerinde genellikle xenon lamba veya günümüzde daha çok L E D ışık kaynakları bulunur. Bu ışık kağıda çarpar ve geri yansır. Ama asıl sihir yansıyan ışığı yakalamakta. Burada iki temel teknoloji kullanıyoruz. İlk olarak C C D, yani Charge Coupled Device. Bu teknoloji dijital kameralardakiyle aynıdır. Işık kağıttan yansır, aynalar aracılığıyla bir lense yönlendirilir ve C C D sensörüne düşer. C C D ışığın yoğunluğunu elektrik yüküne çevirir. Bu daha kalitelidir ama daha çok yer kaplar. İkinci olarak C I S, yani Contact Image Sensor. Daha yeni ve ucuz tarayıcılarda görürsünüz. Burada ayna veya lens yoktur. Sensörler direkt kağıdın dibindedir. Daha az enerji harcar ama netlik derinliği C C D kadar iyi değildir. Özetle tarayıcılar şu şekilde çalışıyor. Işık kağıda vuruyor, beyaz yerler çok ışık yansıtıyor, siyah yerler az ışık yansıtıyor. Sensör bu farkı algılayıp analog dijital dönüştürücüye gönderiyor ve görüntünüzü ekrana yansıtıyor. Gelelim işin daha karmaşık kısmına, fotokopi makineleri. Fotokopi makineleri kserografi denilen bir teknik kullanır. Bu teknoloji tamamen statik elektrik prensibine dayanır. Süreç şu şekilde işler. İlk olarak tambur ünitesi. Makinenin kalbi bu silindirdir. Özel bir foto iletken malzeme ile kaplıdır. Karanlıkta yalıtkandır ama ışık görünce iletken olur. İkinci olarak şarjlama. Önce korona teli dediğimiz bir parça bu silindire yüksek voltajlı pozitif bir statik elektrik yükler. Üçüncü olarak pozlama. Burası çok önemli. Kopyalayacağınız kağıdın görüntüsü bir lazer veya güçlü bir ışık lensi aracılığıyla bu silindirin üzerine yansıtılır. Işığın değdiği yerlerdeki elektrik yükü kaybolur. Karanlık yerlerdeki elektrik yükü kalır. Yani silindir üzerinde elektrikten oluşan bir kopyanız var artık. Dördüncü olarak toner. Toner dediğimiz şey mürekkep değildir. Negatif yüklü plastik tozudur.
Bu tozlar silindir üzerindeki pozitif yüklü alanlara, yani yazıların olduğu yerlere mıknatıs gibi yapışır. Beşinci olarak transfer süreci. Kağıt devreye girer. Kağıda tonerinkinden daha güçlü yük verilir ve kağıt silindire değdiği an tozlar kağıda transfer olur. Son olarak fırınlama ünitesi. Kağıdı elinize aldığınızda sıcaktır değil mi? İşte bunun sebebi fırınlama ünitesi. Toner toz halindedir. Üfleseniz uçar. Fırınlama ünitesi iki sıcak merdane ile kağıdı presler ve plastik tozunu eritip kağıda yapıştırır. Gördüğünüz gibi basit bir fotokopi işlemi için içeride lazerler ateşleniyor, binlerce voltluk statik elektrik üretiliyor ve iki yüz dereceye varan sıcaklıklar kullanılıyor. Kağıt sıkışmasını algılayan optik sensörlerden toner seviyesini ölçen manyetik sensörlere kadar makine sensör doludur. Tarama için ledler, yazma işlemi için lazer diyotlar kullanılır. Umarım bu video sizler için de faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teknolojiyi sevin, donanımla kalın.
Sonunda bana fotokopi makinesinin nasıl kullanıldığını öğreten bir erkek. Teşekkür ederim Kerem.